Merhaba arkadaşlar, ben Sabri Yurdakul. Bugün sizlerle birlikte bir turda değiliz. Biliyorum kanalımda genelde hep tur videoları oluyordu. Ama bugün sizlerle bugün farklı bir konu hakkında konuşmak istedim. Ee, uzun zamandır kullandığım, iki yıldır neredeyse kullandığım bir e, bisiklet güneş gözlüğü vardı. Ben bunu turlarımda kullanıyordum. Siz de videolarımda birçok kez, birçok kez görmüşsünüzdür. Ee, artık değiştirme zamanım gelmişti. O yüzden ben de bugün size tanıtmış olduğum ürünü kendime satın aldım arkadaşlar. Decathlon'dan aldım. Ee, bugün hep birlikte bunu inceleyeceğiz. Arroya markasının Arroya modeli bir gözlük. Ee, bakalım bize nasıl gelmiş, hep birlikte görelim. Kutusu şu şekilde arkadaşlar. Şöyle açtığınızda kutusunda bayağı bomboş gelmiş gibi bir şey yani. Ee, şöyle bir sevk irsaliyesi geliyor. Ben Arroya modelini almıştım ama bu Btwin S G sekiz yüz gözlük diye kesilmiş burada sevk irsaliyesi. Bakalım aynı mı değil mi göreceğiz. Şöyle bir iade formu çıkıyor. Herhangi bir iade etmek isterseniz bunu doldurup gönderiyorsunuz. Ve kutunun içinden şöyle bir şey çıkıyor. Şu katlayıp alalım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şöyle bir paket çıkıyor arkadaşlar. Hep birlikte bir açalım, ne var ne yok görelim. Şurada etiketinde de aynı şekilde şurada Arroya Pack diye yazıyor ama şurada da Btwin yazıyor. İkilemde kalmışlar galiba. Gözlüğümüz şu şekilde arkadaşlar. Siyah camlı olarak geliyor. Poliamid kaplama. Şuralar kauçuk. Burun kısmı da kauçuk kaplama arkadaşlar. Şöyle bir gözlük. Önce bu gözlüğü bir koyalım şöyle. Paket içeriğinde neler var onlara bakalım. Şöyle ufak bir gözlük camını nasıl değiştirebileceğimiz hakkında bilgi veren bir kitapçık var. Bakarız buna. Nasıl olacak, nasıl gidecek. Şurada yedek camlar var arkadaşlar. Bir sarı cam var şu şekilde. Ve beyaz cam var arkadaşlar. Şöyle de bir kabı var. Şöyle koyalım.
Şöyle bir bilgilendirme broşürü gibi bir şey var. Okursunuz. Faydalı bilgiler yazıyordur. Ben baktım ama çok bir şey yoktu. Eski gözlüğü şöyle alalım. Şimdi yeni gözlüğe bir bakalım arkadaşlar. Üzerine siyah cam takılı olarak geliyor. Ve bu camlar değişiyor bildiğiniz üzere. Gündüzleyin çok güneşli ortamlarda siyah camı kullanabiliriz. Daha akşama doğru olduğu sürece işte sarı ya da geceliğinde beyaz camı kullanırsak bize çok daha faydası olacaktır. Ben bunu biraz denedim. Ergonomik olarak güzel. Kulak kısımları acıtmıyor. Buruna tam oturuyor arkadaşlar. Ürün güzel. Bundan sonraki turlarımda da zaten kullanmayı düşünüyorum. O sebeple aldım. Normalde web sitesinde baktığınızda şurada Btwin yazmıyor da Arroya yazıyor. Ama burada herhalde yeni sezonda Decathlon değişik baskılar yapmaya karar vermiş. Tasarım olarak aynı ama internet sitesinde gelen tasarımla aynı. Şimdi bu gözlük camları nasıl değişiyor? Ona bir bakalım. İnternetten araştırdığıma göre arkadaşlar çok basit ama biraz zorlayıcı gibi. Önce şuradaki kulakçıkları çıkartıyoruz. Şu şekilde. Çektiğinizde çıkıyor. Şuradakini de şu şekilde çekiyoruz ve çıkartıyoruz. Sonra şu kısmından bastırıyoruz ve şu orta kısımdan gözlüğün camını çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu biraz sizi zorlayabilir gibi ama çıkıyor şu şekilde yaptığınızda. Şuradan da çekiyorsunuz ve ortadan bastırdığınızda gözlük camı çıkıyor. Şu şekilde kalıyor çıktığında da. Örneğin beyaz camı takalım. Onu nasıl takacağız onu göstereyim. Beyaz camı alıyoruz. Önce şu burun kısmını takıyoruz ve ondan sonra bastırıyoruz. Gözlük camı oturuyor. Şu şekilde oturtuyoruz arkadaşlar. Bakın şuraları geçti. Şu kısımlar geçiyor ve bastırıyoruz. Biraz zorlayacaktır ama bu şekilde takılıyor. Şuradan geçiriyoruz. En son şuraları oturuyor arkadaşlar şöyle yaptığınızda. En son şu kulakçıkları kapatıyoruz. Şöyle ve şunu da Şöyle kapatırsak oldu. Hemen göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Gene bunu da değiştirmek istersek az önce gösterdiğim gibi yaparsanız camı çıkartırsınız. İlk, ilk seferler böyle cam biraz sizi korkutuyor, kırılacakmış gibi geliyor ama belki ileride gevşeyebilir o durum. Bilmiyorum ama gene ilerleyen zamanlarda kullanıcı deyim, e, deneyimlerimden bahsederim. Herhangi bir kutunun içerisinden bir temizleme bezi çıkmıyor. Sadece bir koruyucu kılıf çıkıyor şu şekilde. Keşke temizleyici bir bez olsaymış da o da işimize yarardı arkadaşlar. Muhafaza olarak bunu kullanabiliriz. Diğerki lensleri kullan, diğerki camları kullanmadığımız zaman ve gözlüğü buraya koyarsak herhangi bir çizilme olacağını düşünmüyorum. Bugün benden bu kadar arkadaşlar. Umarım bu ilk incelememi beğenmişsinizdir. Bu gözlüğü almak isteyenler için de iyi bir inceleme olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tur videolarımı izleyin. Siz de benimle yaşadığım heyecana hep birlikte ortak olun. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.